Kızlar, oje süreceğim ama süremedim. Bana yardım eder misiniz?
Yardım ederiz. Öte yemek bizim işimiz.
Bir sürü ojelerimiz var. Şimdi başlıyoruz, tamam mı? Ama çok güzel sürmeniz gerekiyor, tamam mı kızlar?
Tamam.
Hangisini sürmek istiyorsunuz? Onu mu süreceksin anneciğim? Sen hangisini süreceksin? Oo, pembe renk, güzel seçim. Bakalım sürebiliyor mu? Ay, çok güzel sürdün. Aferin sana. Nefesciğim sen de sür. Aa, <laughs> nasıl oldu bu? Çok güzel sürün ama çok güzel olması gerekiyor ellerimin, tamam mı? Ne yaptın? Şaşkın, bakar mısın elime nasıl oje oldu bu? Ama başka renkler de sürmelisin. Başka renkler de istiyorum. Çok güzel olmam gerekiyor. Tamam mı?
Tamam.
Onu mu sevdin sen? Onu sevdin ama ben başka renkler de istiyorum. Başka neler sürmek istiyorsun? Güzel yapın. Wow, çok güzel oldu.
Bunu isteyeyim anne.
Nefesciğim sen de başka renkler sür. Bakalım neler var. Bak bir sürü renklerimiz var. Çok güzel olsun. Ha, şaşkın. Elleme, tamam, onu sonra sileriz. Gel sen benim tırnaklarımı çok güzel yap hadi. Nasıl olacak bakalım.
Anne, nereye süreceğim bunu?
Aa, nereye süreceksin? Tırnağıma sür hadi, yer bul bakalım. Çok güzel yapın. Kız taşırıyorsun, ne yapıyorsun <laughs> şaşkın?
Nereye bu?
Nefeste baksana, nefeste tırnağımı taşırdı. Güzel olduğuma emin misiniz kızlar? Güzel miyim?
Bunu.
Nereye sürmek istiyorsun? Bul bakalım. Gel bunu kenarına sür. Şurada kenarında yer var. Sür bakalım. Oo, güzel mi oldu? Nasıl oldu? Kızlar, siz bu ojenin güzel olduğuna emin misiniz?
Evet.
Tırnağıma sürseniz ya şaşkınlar. Tırnağımın dışında her yere sürdünüz. <laughs> Mevsim. Mevsim, bu tırnaklar ne oldu? Bakayım bir bakayım. Ne yaptınız bana şaşkınlar? Güzel mi oluyorum sizce?
Evet.
Çünkü çok güzel olmasını istiyorum tırnaklarımın. Çok güzel oldu mu?
Evet.
Ha, o simlilerden de sürün, tamam mı? Simlilerden de sürün. Bakayım bir tırnağıma. Wow. Bana bakın bakayım bir. Bana baksanız. Ay, çok güzel oldum bence.
Bir de bundan.
Simlilerden de sürün, ondan sonra artık bitsin. Çünkü çok güzel oldu artık. Daha fazla bozulmasın. Ay, inanmıyorum. Şu tırnaklarımın haline bakar mısınız? Sürdün mü sen de Nefesciğim? Ondan da mı süreceksin? Tamam, ondan da sürelim, bitsin artık. Çok güzel oldu. Daha fazla bozulmasın. Tamam mı? Kız tırnağıma süreceksin şaşkın bebek. Ay, ben böyle bir oje sürme görmedim hiç. Sanırım bir bende var bu böyle oje sürme. Wow, çok güzel oldu. Bakalım hadi. Hangi renkler varmış? Pembe var, mor var, <gasps> simli ojeler var. Hadi bitsin artık. Artık hiç yer kalmadı. Aa, bakayım. Wow, çok güzel oldu. Beğendim. Bakar mısınız bir? Çok güzel değil mi?
Evet. Onu da sür. Tamam artık. Bitti. Yer kalmadı. Aa, ne yaptın şaşkın? Hadi onları yerine koyun artık. Kızlar. Aa, bak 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 Nefeste ne yaptı? Hii, simli ojelerim de var. Çok güzel. Kızlar güzel mi? Bak bakalım bana Mevsim, güzel mi? Beğendin mi? Kızlar, tırnaklarım güzel olduysa gidiyorum artık ben. Bay bay.
Çok güzel oldu anneciğim. Bay bay. Çok güzel oldu anneciğim. Bay bay. Mevsim annem çok komik oldu. Ha ha. Oyuncak öyküsü.